Hepinize merhaba arkadaşlar, ben merhaba sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta hesaplarınızı inceliyorum. Kaçıncı bölümdeydik lan? Vallahi unuttum. 4. bölüm mü 5. bölüm mü neyse arkadaşlar. Bu arada cidden bir ay sonra Brawl Stars videosu atıyorum. Çünkü Brawl Stars'ı dur şöyle çevireyim ben. Brawl Stars'ı bir ay bıraktım. Şimdi geri döndüm. Bir kupa kasmayacağım ama karakter çıkınca kupa kasabilirim. Şu anda 56. Ben 60'a kadar gideceğim. 60'a kadar gideceğim. Karakter veriyle artık yani bir ay bıraktık. Bir aydır girmiyoruz. Yani düşünün. Neyse arkadaşlara değil, pardon. Arkadaşlar diyelim. Ve ilk öncelikle savaşıyor Felix. 25.000 kupa. Bir ay Allah. İzleyelim bakalım ne oluyor. Allah merak etme. Bu sezon da bitecek lan neredeyse. Yeni karakter gelecek. Onun da videosunu çekeceğiz yani. Kaç gün kaldı bak gördüğünüz gibi 20 gün. Yani 20 gün ne yani az kalmış. Lan pardon arkadaşlar gir. Felix'in profiline bakalım. 59 tane karakteri var. 59 karakteri. Bu adam baktık ve bir son karakteri şey bence. Bir tane Leon var. Amber var. Oğlum ne eksik lan bu adam ya. Vallahi 60 karakterli olmak bir hesap çok zor ya. Bak şu anda bu hesap bende olsa yemin ederim ben bu hesabı 30.000 kupaya kasarım yani. Kasabilir yani şu anda. Neyse şu adama bakalım. Güzel 130 level 22.000 kupa 673 kupa 51 karakteri var. Bu adam 50 karakteri vardı. Yeni karakter çıkmış sanki. Evet gaz. Gaz çıkmış çok belli. Şuna bakacağım lan, çok güzel gözüküyor. 49 karakteri var. Tamam iyi güzel çok iyi hatta 180 level 20.000 kupa çok güzel valla. 2 tane 25 rütbesi var. Gördüğünüz gibi yani 49 karakteri var. Edgar'ı var, Nani'si var, Byron'ı var. Ben Edgar'ı çok seviyorum. En sevdiğim karakteri zaten. Şu anda Frank. En sevdiğim karakter Frank şu anda cidden. Abi adamın bitmez ki yani. Çok güzel. Ve arkadaşlar bizim YouTube'cu Ahmet'e bakalım. Tomar 753'ü. Şuna bak. Son görüntülenme 2 gün önce. Onun da gidin kanala abone olmayı unutmayın. Aha Dünyası. 53 tane karakteri var kuzenimin. Ve kupası en yüksek kupa 22.150'ye kasmış. Şu andaki kupa 690. Abi oğlan oynamıyor oyunu. Yani bana diyor ki, yemin ederim bana diyor ki ben sadece oyuna girip çıkıyorum diyor. Yani ödülleri alıp çıkıyorum ya da bir yer falan atıyorum öyle çıkıyorum. Ama yeni bilgisayar alınca o kasacakmış. Bana öyle dedi yani, bayağı kupa kasacağım dedi. Kasar inşallah yani. Ama oyuna giriyor yani, bırakmamış. 51 gün önceki adam, gördüğünüz gibi şu adam 44 tane karakteri var ve 98 level 17.648 kupa. Lan aynı benim gibi kupa. Kardeşim 44 kupası ne var, 20 bine kas işte. Benim bana baksana 33 karakter var bende. Ya abi artık yeter ya. Delireceğim ya. Bir Frank ver, bir Piper ver. Vallahi ayıptır oyun sana ya. Yeni krala bakalım. Yeni kralda gelişmeler vardır. 19.000 kupa, 20.000 kasabilir ve 45 karakter var. Bu da benim kuzenim Berat. Bunun da yeni karakter çıkmış. Janet çıkmış. Eş çıkmış sanki. Ama bunlar çok karakter çıkıyor ya. Bunlar çok şanslı. Tomar 700. <laughs> Tomar 753 14.000 kupa 42 karakteri var abi. 14.000 kupa 42 karakteri var. Çıldıracağım. Hayır, adamın hesap güzel. Frank'i var, Mr. P'si var, Surge'ü var, Jack'i var. Bu hesap çok mükemmel bir hesap. Ben bu hesapları çok seviyorum. Böyle 60 şey olsa, 60 karakter olsa Allah kendim artık böyle bir şey yapmam yani, video çekmem. Yeter lan. Abi şunu alsana. Ben bir şu 60. Mega'ya git. Aynen. Aha, buldum. Nerede? Abi. Abi. Aynı benim hesap. Vallahi bak. Kaç bin kupa? 16 bin kupa, 39 tane karakteri var. Benimkinden çok ama aynı benim gibi hesap olacak bunun adamın hesabı. Yani ben o adama şöyle bir şey söyleyeceğim. Oynama oyunu. <laughs> Oynama oyunu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Brawl Stars'ı ben bırakmayacağım. Onu söyleyeyim. Brawl Stars'ı ben bırakmayacağım. Ve gelelim buradan kralın şeyini koyarım abi. Brawl Stars adam gibi oyundu. Bırakmam ben onu. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.